Göbete. Hamuru için 1 kilo un, 1 tutam tuz, aldığı kadar su. İç harcı için 10 adet tavuk but, 1 su bardağı pirinç, 2 adet kuru soğan, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, yarım demet maydanoz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı. Hamurları açmak için 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Şekerler, biz hazırız. Çok tatlı bir konuğum var. Eğer yeni açanlar varsa önce göbetenin hamurunu yapıyoruz.
Evet.
Öyle çok şaşalı bir hamura ihtiyacı yok.
Herkesin bildiği normal bir hamur.
Evet. Önce un mu?
Unumuz, suyumuz ve evet çok dökmeyelim, şöyle alayım.
Gel şöyle devireyim.
Unumuzu göz kararı da koyabiliriz. Yapacağımız tepsinin büyüklüğüne göre de ayarlayabiliriz.
Bir alt bir üst hamura ihtiyacın var. Biraz tepsimiz büyük.
Evet ama altına 3 hamur, üstüne 2 hamur olması gerekiyor. Evet, 5 tane açılması lazım.
Aa, tek tek değil mi? Bak o kısmını hiç hatırlamıyorum.
Evet.
O zaman az mı unun birazcık?
Şimdi suyumuzu şimdi bakacağım.
Ha, tamam.
Tepsi çok kocaman değil.
Tamam.
Ona göre ayarlayayım istedim.
Sık yaptığın bir yemek mi?
Genelde Tatarlarda yapılır.
Ay şu an gel ya, hiç abartmıyorum. Baya böyle çok azdır benim bu kadar iştahımı kabartan yemek. Çok iştahlı sayılmam gerçekten. Ama bu yemek yediniz mi siz Harun?
Ama gerçekten kokusuyla, iç harcıyla çok lezzetli.
Bak. Bilmiyor. Elimi bulaştırmadan önce hamuruma bakayım. Ay. <laughs> Hamuruma bakayım dedim ya. Bak yemin ediyorum Allah'ın sopası yok. İnanılmaz, şu an iki lafı bir araya getiremedim. Elimizde olan şeyleri çok seyrek düşünürüz. Eksik olanları ise daima demiş. Erkek ismimiz Ünver, kız ismimiz Melodi. Ünver ismi pek fazla yok değil mi? Öyle çok duyduğumuz bir isim değil.
Evet, hiç duymadım.
Hani Ünver, ününü ver gibi bir şeymiş.
Ünlü, ünver.
Melodi de zaten bildiğimiz üzere. Bugün tarihte ünlü piyanist ve besteci Frédéric Chopin doğmuş 1810'da. Hakikaten ben tam bir plak düşkünüyüm. Hani evimde çok güzel bir pikabım var. En çok sevdiğim eserleri var bende Chopin'in.
Evet, hamurumuz olmak üzere. Bunu 15-20 dakika dinlendireceğiz. O arada tavuklarımızı hazırlamamız gerekiyor.
Küçükken de bu hamurları nasıl yoğururlar diye çok merak ederdim. <laughs> Hep hoşuma giderdi.
Çok kolay aslında. Bir tekniği kendince anlatsana.
Evet ama şu şekilde bu iki elimle kuvvetimi verdiğimde daha rahat yapabiliyorum.
İşte bir de ne? Bak şu çok önemli. Şurası.
Ha, evet, şurası zaten elinin lezzeti buradan geçmiş oluyor yani.
Onu öğret gençlere. Evet. Oldun mu?
Evet, oldum Nursel'cim. Şimdi salçalarımızı koyacağız. Biraz biber salçası, biraz domates salçası.
Azıcık koydun. Ha?
Yeterli. Çok kıpkırmızı olmasın.
Şöyle kırmızı kırmızı bulaşsın şöyle hamura. Ben çok severim.
Birazcık da toz biber atarız. Peki.
Bak buna tecrübe derler.
Senin hatırın için.
Şekerim bak perdene.
İyi günlerde kullan.
Bak.
Ölçüyü düzgün almışım değil mi?
Ben hala ekipten birinin ölçüm aldım diye düşünüyorum şu anda.
<laughs> Gerçekten almadım.
Yani standart oluyor fırınların ölçüsü, onu mu düşündün?
Hayali ölçü. Camı yani hayali olarak öyle düşündüm. Bilmiyorum, <laughs> aklımdan öyle geldi.
Tebrik ederim. Çok da güzel <laughs> tutturmuşsun ölçünü. Sadece bir kumaşını değiştireceğiz.
Evet.
Recep'ciğim ver aşına kokmasın burada.
Evet, şimdi bagetlerimizi koyacağız.
10 tane baget var orada.
Evet. Bu tabii daha büyük tepsi halinde yapılırsa daha çok da olabilir. Tabii daha önceden asıl bunları yaparken bütün tavuk kullanılması gerekiyor. Öyle kimin şansına, kime but, kime kanat ne giderse. Şimdi biraz kapağını kapatıyoruz.
Ben de orada sana pirinç yıkayacağım.
Evet, tuzunu biraz sonra pirinçle birlikte koyacağım.
Şimdi pirincimiz de yıkandıktan sonra önce bardak vereyim. Buyur. Pirinci katıyoruz. Çok pişmeyecek, değil mi?
Evet, çok pişmeyecek çünkü
Böyle hani zeytinyağlı içi gibi.
yeterli.
Sanki böyle bunun içine bulgur da konabilir gibi geldi şu an. Böyle ben severim tavukla bulguru.
Yani arzuya göre istenirse tabii ki bulgur da konulabilir.
Karıştırabilirsiniz de.
Bazen hiç pirinç koymadan da yapanlar olabiliyor.
Yok yok, yakışıyor.
Ama özelliği, eskinin özelliği pirinç olması.
Yakışıyor. Ben de çok seviyorum.
Şimdi pirincimizi de koyduk. Biraz pişecek. Hemen kapatacağız. Çünkü biraz da börekle pişmesi gerekiyor. Karıştıralım şöyle.
Ay yani ne kadar çok sevdiğim bir şey yaptın şu an, <laughs> anladım. Tamam. Bunu kıstık. Şimdi hemen hamuru açmaya başlıyoruz. Çünkü böyle dinlenecek o yağlanıp falan. Önce bezelerini yapalım. Sonra da hamuru açalım.
Ben mutfağı topladım. Sen bezelerini yaptın.
Evet, sonuncu bezemi de hazır ediyorum.
Artık çok değişik bir böyle bir pürüzsüz bir dokun olmuş. Ha, o iyi o.
Bilmem ki, herhalde elimizden mi?
Bilmem ki.
Vallahi böyle oluyor, bilmiyorum.
Ya inanılmaz pürüzsüz olmuş. Çok hoşuma gitti.
Evet, bezemiz hazır. Şimdi bunu açmaya başlayabiliriz. Yağımız eridi mi?
İnsan nasıl övülmeyi seviyor değil mi? O sen açana kadar olur.
Tabii ki güzel olan.
Böyle hani güzel bir şey yaptığında biri söylediğinde çok hoşuna gidiyor.
Aynen öyle.
Senin kaç çocuğun var? Bir Melike, küçük büyük.
Bir kız, bir erkek. Küçük o, evet. O lise 3'e gidiyor.
Günün fotoğrafları yine sevgili seyircilerimizden gelen fotoğraflar. Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar herkese. Bence güzel bir şey bu. Sevdiklerinizin resimlerini paylaşıyorsunuz. Çok sabırsız izleyicilerim de var. Torunumun resmini gönderdim. Acaba ne zaman yayınlayacaksın falan böyle, ya da kızımı gönderdim ya da oğlumu gönderdim. Valla hepsini yayınlamaya çalışıyoruz her gün. Umarım atladığımız, unuttuğumuz olmuyordur. Bu yağ birazcık sıcak olmuş olabilir. Başka yere aktarayım mı?
O biraz soğuyacak zaten, evet.
Hemen şöyle cam kaba aktarayım. Bu arada da göbetenin iç harcını şöyle genişçe bir yere aldık.
Tamam, yalnızca maydanozu ilave edeceğiz, çok az, o kadar.
Biraz suyunu süzdük. Tamam. Suyu da burada duruyor. Onu kullanacak mısın bilmiyorum ama suyunu.
Suyu asıl gelenek olaraktan göbete tamamen piştikten sonra tepsinin üzerinde dörde bölünüyor. Sıcak suyu üzerine ilave edilip tepsiden yeniliyormuş eskiden.
Sosu mu?
Evet, sos oluyormuş.
Sosu.
Ama şimdi öyle yapmıyoruz, normal.
Yapalım yapalım, öyle yapalım. Ama biz bizeyiz, ne olacak?
Öyle mi yapalım? Peki. Tamam.
En sevdiğim böyle ortada herkesin bir şey yemesi. Benim babaannem de kapama yapardı. Böyle kaç kişiysek oturduk, kaşıkla yerdik.
Yani eskiden annemlerin yaptığı gelenek olarak o gerçeği.
<laughs> Hı. Bir tek böyle kenar hatırlıyorum ben bunda.
Yok. Kıvırma börek gibi önce bu açılacak ve boş hamur sarılacak.
Hatırlayamadım.
Çünkü kat kat olması gerekiyor bunun.
Ha, bir daha açacaksın onu.
Bunu açacağız şimdi, bu haliyle açacağız.
Hı, tamam. Anlaştık şimdi.
Yani bunun tel tel olmasının özelliği.
O da katmer izlenimi verecek.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi bunu kenarıya almamız gerekiyor.
İstersen şu arkaya, burası temiz ya.
Nursel'cim bunu da açtık. Bu da yeterli. Hemen yağlayacağız. Diğer hamurumuzu buraya almamız gerekiyor.
Sen masal oku ya. <laughs> Çok böyle bir tatlı.
Siz <laughs> ama gerçekten çocuklarla ilgilenmeyi de çok severim.
Çok belli ya böyle ne bileyim anaokulu öğretmeni ol, hemşire ol.
Çok severim. Bu işim olmasaydı herhalde anaokulu öğretmeni olabilirdim.
Olur bak, çok güzel olur senden.
Olurdum.
Şimdi senden sonra ha ben bunu sana getirdim, yanlış mı getirdim?
Tamam, onu alıyoruz, doğru.
Ha. Al.
Ay. Yok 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 yok, gel böyle yapacağız.
Şöyle koyayım mı? Anam yemin ederim basmadı kafama.
Yanlışlık oldu.
<laughs>
Şimdi bu hamurumuzu ikimiz seninle birlikte büyütüyoruz.
Ha, okey.
Tamam.
Erkan Şamcı bizlerle birlikte olacak birazdan. Çiçek sever misin evde?
Çok severim, çok.
Peki becerebilir misin böyle? Hep böceklendiği falan olur mu?
Beceririm. Yani bu dikişlerimden vaktim kaldığında yapmaya çalışıyorum.
Ha. Şimdi Erkan Şamcı birçok kadının, erkeğin de en büyük hobisi olan evde çiçek yetiştirmenin püf noktalarını anlatacak. Çiçeklerin de beslenme ihtiyacı varmış.
Mutlaka.
Çok değişik onlara mamalar hazırlayacak. Beni çok şaşırtan istekleri oldu. Bakalım neler olacak.
Kenarlarının kalınlığını inceltmeye çalışıyoruz.
Bu yırtılması hiç önemli değil.
Hiç önemli değil.
Gördüğüm kadarıyla hiç panik olmadın.
Evet. Hayır. Yırtmadan da genelde hiç yapamıyorum. Bir bu taraftan yarıya kadar ve böyle çektire çektire.
Sana bunu kim, anneciğin mi öğretti?
Anne, evet. Rahmetli oldu annem.
Öyle mi?
Evet.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Şu anda babam ve kız kardeşimle birlikte yaşıyorum. Onlar da benimle birlikte. Onları da çok seviyorum.
Erken mi kaybettin anneyi?
10 yıl oldu.
Erken.
Yani erken sayılır tabii.
Hasta mıydı?
Bir gün için yani normalde sara hastalığı vardı ama bir günde hemencik vefat etti.
Hı hı.
Öyle yatıp kalmadı.
O zaman babanla herhalde onlar birlikte yaşıyordu. Sonra babanı mı sen yanına aldın?
Evet, evet, hep birlikte yaşıyoruz şimdi.
Aferin sana. Çok tatlı.
Şimdi iki tane böyle oldu.
Hı hı.
Sen bu taraftan dönüyorsun, ben bu taraftan dönüyorum. Hamurumuzu bu hale getirdik.
Ya sen değişik bir göbete mi yapıyorsun acaba ya?
İşte bu gerçeği bu.
Anlayamadım yani.
Şimdi bunu böyle katlıyorsunuz. Bu birinci hamurumuz. Bu böyle yağlı kalacak.
Ha. Tamam. Şu an bütün o kıvırdıkların kat olarak bize geri dönecek.
Yani bütün hepsi katlandı. Şimdi bunlar açılacak.
Tamam canım benim.
Tamam?
Okey.
Tamam, bu kadar.
Şu anda evet, gerçeği bu.
Ben kolay göbete yemişim şekerim. Ne yaptık biz biliyor musun? Bak, eğer yapamayanlar için söyleyeceğim. Alta bir kat hamur, iç harç, üstte bir kat hamur. Bu kolay hali ama şunun ne kadar kat kat olduğunu söylemeye gerek bile yok. Her bir rulo kat zaten.
Görünüyor çünkü bakın.
Bir de onları üst üste bastırdık. Katmer gibi oluyor. Ama bu birazcık sanki deneyim istiyor.
Yani çok her gün yapılacak bir şey değil.
Evet.
Yani meşakkatli birazcık.
Evet.
Ama yapıldığında da inanın yarına kalsın diye bir şey kalmıyor.
Evet.
Evet Nursel'cim, tam istediğimiz gibi sıraladın. Şimdi kevgirledi. Maydanozları onun içlerine dökelim.
Şuna bakın. Çok güzel. Aralarına mı üstüne mi böyle?
Aralarına.
Böyle mi?
Önce evet, aynen öyle. Aralarına girsin. En son kalan da ayarlarız.
Şimdi diyeceksiniz ki ekipten de diyenler var. Tavuk, hamur, pirinç ne alaka diyorsunuz?
Hepsi birden böyle diyorsunuz. Zararlı ama.
Hayır ya, çok yakışıyor. Çok güvenin bana. Yapın bunu.
Nursel'cim senin elin kuru ya. Şimdi maydanozları üzerine serper misin?
Ha. Ben mesela böyle yapsam bunu böyle olsa hiç kasmam, üzülmem.
Yo, ben de üzülmem. Gayet güzel.
Çünkü fark etmez yani, o kadar güzel ki o.
Oradaki kalabilir.
Bir tık daha büyük olsa daha çok kapatırım ama ben bunların gözükmesini şahsen daha çok sevdim.
Evet, bu da böyle olacak. <laughs> Zaten böyle oldu bugün.
<laughs> Ay zaten yapacak bir şey yok artık.
<laughs> Şey yok. Tamam,
Aslında böyle yapılıyor diye.
şimdi buna şu kalan yağımıza su koyabiliriz.
Şuradan koyar mısın ya da oradan direkt kettle'dan al.
Yok, sıcak su. Evet. Fırında 45 dakika pişmesi gerekiyor.
Efsane. Haydi bakalım göbetemiz gitsin. Çok ağır bu arada. Kaç derece sever? 190.
190 derece yeterli.
Evet. Göbete nasıl yapılıyormuş bir kere daha izleyelim. Mutfağı toplayalım. Sonra biz bir kahve ve çikolata keyfi yapacağız. Söylemesi ayıptır. Ondan sonra ikinci yemeğe geçebiliriz.